Acil serviste invaziv mekanik ventilasyon 2. Modlar 19 Kasım 2020 Yazan Emre Şancı Seslendiren Zeynep Sena Kaya Yazı serimizin bu ayağında invaziv mekanik ventilasyon modlarından bahsedeceğiz. Ventilasyon için mod seçiminde ilk söylenmesi gereken hangi hastalıkta hangi modu seçmeliyiz yaklaşımı yerine hastanın klinik durumuna göre nasıl solutacağımızı planlamanın daha doğru olacağıdır. Mekanik ventilasyon kullanırken volüm veya basınç hedefleri ile mod seçimi yapılmakta. Ancak çoğu cihaz akımın kontrolü üzerinden işlev sağlamaktadır. İmansif mekanik ventilasyon modları volüm hedefli ventilasyon, basınç hedefli ventilasyon ve doğal kontrolü modlar olarak tanımlanır. Basınç hedefli ve volüm hedefli modlarda mekanik ventilatörler hedef olarak ayarlanmış, basınç ya da volüm ile tital volüm sağlanmasına olanak verir. Ancak çoğu cihaz volümün kontrol değil, akımın kontrolü üzerinden işlev sağlamaktadır. Acil serviste sık kullanılan invazif mekanik ventilasyon modları. Acil serviste kullanılan modlara genel bir giriş yaparak başlayalım. Kullandığımız modlarda kontrol ettiğimiz volüm ya da basınç yüzeyleri olduğunu, hastaların soluk alma çabalarına göre tetikleme yapıp yapmayacaklarını, eğer hastalar tetikleme yaparsa bu soluklarının ne kadar asiste edileceklerini, modların çalışma prensiplerini ve aynı zamanda isimlerini oluşturuyor. Volüm kontrolü ventilasyonda belirlenen volüm istenilen solunum sayısı ile hastaya verilmektedir. Basınç kontrolü modda ise hastaya istenilen üst basınç sınırına kadar akım sağlanır. Basınç kontrolü ve ventilasyonda ayarlanan pik basınç düzeyinde istenilen tidal volümleri oluşturamayabileceğinden her bir siklusun süresi değiştirilerek oluşturulacak tidal volümde değişiklik yapılabilir. Mekanik ventilasyon modlarını tanımaya başlarken verilebilecek en klasik örnek Controlled Mandatory Ventilation CMVdir. CMV, volüm ya da basınç kontrollü olmasına göre CMV-VC, CMV-PC olarak adlandırılmaktadır. CMV-VC modu mekanik ventilasyonun en basit formudur. Belirlenmiş tidal volüm ya da basınç düzeyi, ayarlanmış solunum sayısı ile hastaya verilmektedir. Bu mod, paralize, sedatize ya da apneik hastalarda kullanılabilmektedir. CMV özellikleri Volüm kontrolü solunum tabi basınç kontrolü olarak da ayarlanabilir. Zaman tetiklidir. Volüm ya da basınç limitli olabilir. Zaman siklusludur. Ana özelliği zorunlu solunum olmasıdır. Zaman tetikli ve zaman sikluslu olup spontan solunumu göz ardı eder. Volüm kontrolü yani CMVVC optimal dakika volümü sağlar. Dar bir aralıkta karbondioksit ayarlamak isteniyorsa örneğin paralize takip edilen kafa travmalı hastada en iyi kontrolü sağlar. Derin sedasyon ve paralizasyon sağlanmayan hastalarda konforlu değildir. Az miktarda bile uyanık olan hastalarda öksürme, ıkınma gibi reflekslerle mekanik ventilatörü uyumsuzluk, fighting the vent gibi sorunlar oluşturur. Uzun dönem ventilasyon için uygun değildir. Solunum kaslarında atrofiye neden olabilir. Volüm asist kontrol ventilasyon. Assist kontrol mod ventilasyonsa Yine tidal volüm ya da pik basınç düzeyi ve solunum hızı belirlenerek hastaya garanti tidal volüm intrinsik basınç sağlar. Ancak CMV'ye ek olarak hastanın inspirasyonu çabası olması halinde ventilatör tetiklenen solunumun istenilen volüme ulaşmasını sağlamaktadır. Asist kontrol ventilasyon özellikleri Volüm kontrolü solunum ya da basınç kontrolü olarak da ayarlanabilir. Akım tetikle. ancak herhangi bir tetikleme kullanılabilir. Tipik olarak zaman tetikli backup modunda hasta solumadığında solunumu devam ettirir. Volüm limitli, akım limitli olabilir. Akım limitli olma zorunluluğu yoktur. Zaman sikluslu. Ana özelliği her soluğun aynı olmasıdır. Hasta kendi respiratör hızını belirleyebilir. Ancak tidal volüm kontrollüdür. Her soluk zaman siklusu ya da volüm siklusudur. Volüm kontrolü ACV dakikalık volüm üzerinde sınırlı kontrol sağlar. Hasta istediği sıklıkta solur ancak tidal volüm kontrollüdür. Basınç kontrollü ACV, Pressure Controlled Ventilation, PCV olarak da adlandırılır. Bu mod, parsiyel olarak sedatize olan hastalarda daha iyi olmakla beraber istenilen tidal volümün rigid şekilde verilmesinden dolayı konforsuzdur. Intermittent mekanik ventilasyon Sıklıkla kullanılan konvansiyonel invaziv mekanik ventilasyon modlarında modlarından olan intermittent mekanik ventilasyon çalışma prensibi olarak AC mod ventilasyona benzemekle birlikte zorunlu ya da ayarlanmış solunum siklüsarı dışında hastanın spontan solunumuna izin vermektedir. Ekstrem olarak örnek vermek gerekirse zorunlu solunum sayısı 0 olarak ayarlandığında cihazın hastaya hiç destek vermeden spontan solunum yapmasını Yüksek solunum sayısı ayarlandığında ise tüm solunumun asiste edilmesini, hasta tarafından tetiklenme olmadığı takdirde de kontrollü zorunlu solunum olmasını sağlar. Klinik süreçte ise bu modlar bazı solunumların spontan olmasına izin verirken ayarlanmış solunum sayısı kadar destekli solunum vermektedir. Çoğu güncel cihazda intermittent mekanik ventilasyon değil SIMV modunu kullanmaktayız. Burada intermitent mekanik ventilasyonun temel özelliklerinde bahsedilmesinin nedeni aşağıda bahsedilen ve acil kliniklerinde sıklıkla kullanılmakta olan senkronize intermitent mekanik ventilasyonun daha kolay anlaşılmasını sağlamaktadır. Intermitent mekanik ventilasyon özellikleri Volüm kontrolü, basınç kontrolü de olabilir. Zaman tetikli, basınç destekli solunumlar akım tetiklidir. Zaman sikluslu, inspiratör pause istenmediğinde volüm sikluslu kullanılabilir volüm ya da basınç limitlidir. Ana özelliği sürekli zorunlu solunum yoktur. Hasta kendi solunum hızında soluyabilir. Solunumlar basınç desteklidir ancak mekanik ventilatör belirli sayıda zorunlu solunum yapar. Parsiyel sedesi hastalar için biraz daha iyi olmakla beraber cihazın kendi volüm kontrolü zaman siklusu solunumu devam ettiği için öksürme ya da spontan solunumu ile zorunlu solunum siklusları denk geldiği takdirde hastaya belirlenen limitte hava verilir. Senkronize İntermitent Mekanik Ventilasyon (SIMV). IMV ve SIMV arasındaki fark, hasta için ayarlanan zorunlu solunumla cihazın zorunlu solunumu arasında senkronizasyon sağlanarak bu solukları istenen parametrelere kadar desteklemesini sağlar. Son dönem cihazlarda senkronizasyon kullanıldığı için SIMV ve IMV modları güncel literatürde çoğunlukla birbirlerinin yerine kullanılabilir. SMV hasta tarafınca tetiklenen sonumlar asist penceresi içerisinde olduğunda senkronize volüm kontrollü sonum sağlar. Senkronize intermittent mekanik ventilasyon SMV özellikleri volüm kontrollüdür, basınç kontrolünde olabilir, zaman ve akım tetikli, volüm ya da basınç limitlidir, zaman sikluslu, inspiratör pas istenmediğinde volüm sikluslu kullanılabilir, ana özelliği senkronize olmasıdır. Hasta kendi solunum hızını ayarlayabilir ve basınç destekli solunumlar yapabilir. Cihaz istenilen düzeyde volüm kontrolü solunum yapacaktır. Asist penceresinde yapılan solunumlar volüm kontrolü olarak verilir. Hasta istediği kadar basınç kontrollü solunum yapabilir. Cihaz ayarlanmış düzeyde dakikalık volüm vermektedir. Ancak hastanın kendi solunumları nedeniyle dakika volüm düzeyi üzerinde kontrol elde edilemez. Senkronizasyon nedeniyle uyanık hastalar göreceli olarak daha konforlu solunum yapar. SMV modda basınç desteği eklenir ise SMV PC olarak adlandırılır. Bu modda hastanın kendi tetiklediği soluklar ayarlanmış olarak basınç desteğine kadar desteklenir. Diğer modlar Başlangıç için sıklıkla kullanılanlar ACV ve SMV modları dışında mevcut olan farklı çok sayıda mod mevcuttur. Ve cihazların modeline göre cihazlara özel mod seçenekleri ile de bu sayı artmaktadır. Farklı modları tanımak, her ne kadar mekanik ventilasyon başlanan hastalarda daha fazla seçenek sunacak olsa da acil serviste invazif mekanik ventilasyonu başlangıç için öncelikle ACV ya da SVN modlar önerilmektedir. Klinisyenin tecrübesine, tercihine ve hastanın klinik durumuna göre farklı modlar kullanabileceği için çoğu hekim kendi kliniklerindeki ventilatörlerde mevcut olan modları kullanmaktadır. Sonuç Farklı klinik durumlarda farklı modların kullanılması gerekli olabilse de çoğu klinisyen hakim olduğu modlarla hastaların solunum desteğini sağlayabilmektedir. Özet olarak belirli hastalıklarla belirli modları kullanma zorunluluğu bulunmamakta, ve mod seçimleri hekimlerin ve merkezlerin ventilasyon prosedürlerine ve tercihlerine göre değişebilmektedir. Kendi cihazımızı iyi tanımanız, mod seçiminde ilk basamak olmakla birlikte, mod seçiminin en önemli parçası, klinisyenin kullandığı modlardaki tecrübesidir diyebiliriz. Kendi adıma en sık kullandığım mod, Sian VPC, ama bu her zaman kullandığım mod olmaktan çok uzak. Kimi hasta gruplarında APRV kullanırken, uygun cihaz varlığında ACV gibi modları tercih edebiliyorum. Kısacası başladığımız cümleyle bitireceğiz. Mod seçimi klinisinin karar ve tecrübesiyle yapılır bilmemiz gereken modların hastayı nasıl soluttuğudur. Acil serviste hastaların farklı klinik durumlarda karşımıza gelmesi ve takibi sırasında dinamik değişikliklerin olması da takip sırasında parametre ve mod düzlerinin ünlüsü gerektirebilecek durumlar oluşturabildiği göz ardı edilmemelidir. Yazımızın bir sonraki bölümünde ise mekanik ventilasyonda kötüleşen hastalardan bahsedeceğiz. Yazı dizisinin birinci bölümü temel ilkeler ve parametrelere göz atmak içinse yazıdaki linki tıklayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.